Merhaba kıymetli arkadaşlar. Bugün sizlere yüksek lisans ders dönemini bitirmiş olan öğrencilerin tez döneminde yapması gerekenlere dair bazı bilgiler vereceğim. Bu videonun konusunu ise danışman seçimi oluşturmaktadır. Danışman seçimi ile ilgili detaylı bilgiye girmeden evvel bu işin neden bu kadar önemli olduğundan bahsetmek istiyorum. İyi bir danışman, eğitim hayatınızda daha önce hiç karşılaşmadığınız zorlu bir süreçte size rehber olacak kişidir. Yani en basit tabiriyle danışmandan tez hazırlama sürecinde öğrenciye yol göstermesi beklenir. Bu rehberlik için danışmanın üç temel özelliğe sahip olması gerekmektedir. Bunlardan ilki akademik tecrübeye sahip olması, İkincisi öğretmeye hevesli olması ve sonuncusu ise öğretmek için vakti olmasıdır. Akademik tecrübesi olmayan bir danışman neyi nasıl yapacağını bilemediği için ondan rehber olması beklenemez. Öğretmeye hevesi olmayan danışman ise öğrenciyi bir zaman kaybı olarak gördüğü için sorulara yanıt vermez. Çoğu zaman e-postaları yanıtlamaz, yanıtlasa dahi tatmin edici cevaplar vermez. Son olarak vakti olmayan bir danışman, akademik tecrübe ve öğretme hevesine sahip olsa dahi öğrenciyle ilgileme, ilgilenmekte zorluk çekebilir. Unutmadan söylemeliyim ki burada öğrencinin verilen görevi hakkıyla yerine getiren sorumluluk sahibi ve çalışkan biri olduğu düşünülmektedir. Danışman olarak seçebileceğiniz hocaların hepsini tanımıyorsanız sizden üst dönemlerdeki lisansüstü öğrencilerine danışmanları ile ilgili merak ettiğiniz soruları sorabilirsiniz. Öğrencilerle iletişim kurmak, hocaları tanımak açısından size büyük kolaylık sağlayacaktır. Eğer nasipli bir öğrenciyseniz sayılan kriterlere uygun birden fazla hoca bulabilirsiniz. Bu durumda hocaların çalışma alanlarına bakarak hangi alanın ilginizi daha fazla çektiğini öğrenmeye çalışın. Hocaların çalışma alanını bulmak için üniversitenizin internet sitesine bakabilir veya akademik nokta yok nokta gov nokta tr adresinden adını aratarak hocanızın bu zamana kadar yaptığı akademik çalışmaları görebilirsiniz. Yapmanız gereken son aşama ise bir sonraki videoda anlatacağım konu seçimi kriterlerini tamamlayıp bir ön hazırlıkla birlikte çalışmak istediğiniz hocaya kendinizi kabul ettirmek olacaktır. Çalışmak istediğiniz konu hocanın ilgisini ne kadar çekerse ve siz çalışmaya hevesli olduğunuzu hocaya ne kadar iyi anlatabilirseniz hoca da o denli memnuniyetle danışmanınız olmayı kabul edecektir. Videoyu sonlandırmadan evvel birkaç noktaya daha dikkatinizi çekmek istiyorum. Kafanızda bir çalışma alanı belirleyip ona göre bir hoca seçmeyin. İyi bir danışman her zaman iyi bir konudan daha kıymetlidir. Önemli olan sizi akademik hayata hazırlayacak rehberinizi belirlemektir. İstediğiniz konuyu daha sonra da çalışabilirsiniz. İkinci olarak danış, danışmanınızla hiçbir zaman inatlaşmayın. Unutmayın ki o sizin bu geçtiğiniz süreçten defalarca kez geçti ve pek çok öğrenci yetiştirdi. Bu nedenle sizde olmayan bir öngörüye sahip.
Konuyla ilgili daha detaylı bilgi için videonun altındaki açıklamalar kısmına bakabilirsiniz. Selam ve dua ile.